Emir Süme, Arda Göktekin, Mero, Kuşçu Kardo, Seçkin Türk Oğlu. Eğer sen videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismimi yazdım yeter. Geçelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet. Bölüğü uçurmak için Emir salmayı hazırlıyor.
Hazırlayabilirse.
Kuşlarımız şu an sabırsızlıkla uçmayı bekliyorlar. Derviş Ali maalesef ki gelmedi. Büyük ihtimalle o yükseğe kalkıp böyle direkt evine geri gitti. Büyük ihtimalle. Aslında biraz da bizim suçumuzdu.
Benim bir suçum yok, ben yoktum. Ne?
Biz çok hızlı davrandık. Bugün sanırım balinayı da atarım aralarına, öyle gözüküyor. Atalım mı?
Atalım.
He?
Atalım.
İki çatıya çıktı zaten. Ya gidecek ya kalacak abi, ne yapayım yani.
Abi gidiyorsa gitsin, ne diyelim, bugün bugün gitmezse yarın gidecek, yarın gitmezse öbür gün gidecek, İlla gidecek.
Öyle. En, en azından uçsun onlarla. Hadi bakalım başlayalım, onu da koy aralarına. Bir, başlayalım.
Dur anahtarı alayım. Bekle. Anahtarı alayım. Kapıyı kapat.
Evet görüyorsunuz. Balina da aralarında. Bakalım eve geri gelebilecek. İnşallah gelir. Temennimiz bundan yana. Hadi Emir.
Sabırlı hala orada.
Kazamız mübarek olsun inşallah. Evet. Gördüğünüz gibi balina da artık bölünün arasına katılıyor. İnşallah kaçmaz. Hadi Emir. Emir arkaya koymasaydın. En önde dursun ki hızlı bir şekilde çıksın.
Elinde şu an.
Hadi bakalım. Hadi kazamız mübarek olsun.
Bak aralarından çıkma çıkma çıkma.
İyi, iyi kalktı. İyi, onlarla şu an güzel uçuyor.
Tamam, çok güzel.
Eğer ki çıkmasa aralarından iyi.
Mükemmel gitti.
Bakalım. İnşallah aralarından çıkmaz. Çıkar mı diyorsun?
Şu an çok güzel gitti aralarında.
Aralar, ama çok geride takılıyorlar abi. Neredeler?
Kaçak geldi. Kara çakmaklı bir şey.
O bölük orada bak. Altta uçuyor. Bak bu kim?
Kara çakmaklı dedim ya, girdi diye.
Allah Allah. Geliyor bak. Bu kim?
Bak en arkadaki.
Arkada görüyor musun?
O.
Arkada takılır.
Takip ediyor onları tabii. Ana bir şey geldi. Aa, beyaz bir şey bak burada. Bak burada.
Aynen öyle. Ayrılmış işte, o kötü abi. Ayrılması kötü.
Niye?
Ayrıldıysa sıkıntı. Bölük şimdi kayacak bak.
Bak o burada. Biliyor ama böyle izliyor şu an kendisi.
Böyle izliyor da arkada gidiyor abi. Arkada gitmesi kötü. Girdi sanki araya.
Bilmiyorum.
Bakayım böyle kendini göstermedi ki.
Böyle kendini gösterse. Ha aralarında.
Orada değil mi?
Orada aralarında.
Aralarında gibi gözüküyor ama.
Ayrı. Ayrı takılıyor. Nereye?
Aa, buradan izle, gel buradan çek, buradan gel.
Bak ayrı takılıyor, görüyor musun?
Gel gel. Buradan güzel gözüküyor böyle.
Bakayım.
Bak.
Evet arkadaşlar şu an aralarında herhangi bir sıkıntı yok. Bölük bayağı yükselmeye başladı. Şey yapma şey yapma dokunma. Dokunma ki bir iki tur atıp gelsin.
Oğlum yükseliyorlar.
Arada şu an yeni kuş var onun için. Abi bölük bu aralar sürekli noktada geziyor.
Çünkü bu bir haftada uçmadılar.
Gezmek istiyor. Ah kuş arkada görüyor musun?
Yok be, onları takip ediyor.
O da arkadadır.
Güzel, şu an onları güzel takip ediyor. Bak görüyor musun?
İnşallah gitmez ya.
Hala. Aa bak tam ortaya girdi şu an geri çıkıyor. Onları biliyor ama tek izliyor onları.
Aha bu kim?
Ne?
Beyaz var orada bir tane. Baba baba şu.
Dedim ya sen.
Şu kim?
Şal abi.
Şarabi mi? Uçmamış mı?
Atıyor ya bu araları, o atıyor hemen.
Allah Allah.
Kuşları bırakıyor hemen oraya atıyor.
Niye öyle bir şey yaptı?
Acaba oradan biriyle mi eşleşti öyle kalkmıyor?
Bak ama kuşu görüyor musun? Yüksekte takılıyor Emir. Gitmesin.
Sıkı takılıyor değil, o bizimkileri takip ediyor.
Bak geri geri takılıyor. Bak ayrıldı şu an.
Bak en yukarıda. Isık vurayım alsın mı?
Orada ayrıldı.
Isık vurursam kuşu alır.
Bak. Şarabi burada.
Bizimkini alır.
Görüyor musunuz? Geliyor. Hala içinde. Hala ayrılmış değil.
İnşallah inşallah.
<laughs> Gel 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 gel.
Bak en yukarıda.
Arkada takılıyor şu an.
Maşallah. Maşallah size.
Geliyorlar. İnşallah gitmez ya.
Hayır hayır.
Balina güzel yakıştı aralar.
Aa gördün, beşöyle çarpıştılar.
Güzel yakıştı aralarına ama değil mi?
Beşöyle çarpıştılar. Allah. Bak en yukarıda.
Ayrılmazsa bir şey olmaz. Beşan'la o e, Muhammed'inki geri takılıyorlar sonradan. Keyifli uçuyor ama Emir. O mu böyle kanatlarını açan yoksa şey mi?
Bir yere gitti. O şey ya, Bango.
Bango değil mi? Bango keyifli uçuyor.
Bango öyle uçuyor. Kanatları pat pat yapıyor. Bak görüyor musun en yukarıda nasıl? Bak ama o şurada bak. Bak görüyor musun en yukarıda?
Hı?
Kuyruktan anlarsın. Bak kuyruk en yukarıda. Bak ortada şu an, tam ortada.
İnşallah gitmez ya. Geliyorlar böyle yavaş yavaş geliyor.
Dolaşıyor.
Gelsin gelsin böyle gelsin ki alışsın artık.
Bak en son en arkada.
Çünkü şu an ilk ilk uçuşu gitmesin hayvan, yazıktır.
Çok, çok güzel aralarında uçuyor.
Hadi geçelim eve, getirelim onları. Evet arkadaşlar. Şu eşek sıpalarını da yavaş yavaş çatıya alıştıracağım. Emir vur gitsinler. Vur gitsinler. Bak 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 bak. Bak bak nereye düştü. Hadi. Vur gitsinler. Onun daha kanatları tam gelmemiş. Ha tamam çık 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 çık. Yavaş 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 yavaş.
Bak.
Hah onunla ha, ha, aferin. Ha, şunu bırakayım. Hadi bakalım.
Abi ne yapıyoruz? Ne diyoruz? Kalkmıyorlar.
Kalkarlar kalkarlar sen yap. Dişi gitti mi şimdi onlar da gider. Tamam ha, ha yavaş yavaş yavaş. Tamam.
Attığımız yere tükür. Cüme sen de.
Onu da kaldır. Onu da kaldır. Çıkacak oradan oraya oradan oraya etrafı çözsünler.
Aha.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kalkacaklar. Yavaş yavaş. Acelesi yok. Arkadaşlar sanırım balina gitmiş. Öyle gözüküyor. Tam inişte gitmiş. Büyük ihtimalle öyle olmuş. Tam kuşlar inişi yaparken o aradan çıkmış. Gelirse mucize olur. O kadar söyleyeyim. Yani ben dün yanlış yaptım. Derviş Ali öyle çatıya çıkarmakla. Onu da bölükle uçursaydım bölükten ayrılmaz bir şekilde gelirdi. Zaten bir kere gelseydi iş bitmişti. İnşallah balina gitmemiştir ya.
Sen neredesin?
Hala yok. Kuşların yarısından fazla geldi. Hala. Ay eşek yok. Şurada iki tane duruyor ama siyah güllüyü de çatıya çıkardım ya.
Öbürü kim amca? Siyah görüyor.
Siyah güllüyle alacağım.
Alınca mı?
He.
Öyle mi diyorsun?
Alaca değil mi o?
Öyle mi diyorsun?
Kim o abi?
Öyle mi diyorsun?
Bilmiyorum. Bakayım. Alaca alaca.
Alacağım mı?
Alaca.
Evet alacağım. O güllü siyah güllüyle alacağım.
Alaca abi. Şurada sabuni var.
Bak o kim?
Sabuni.
Sabunu değil. Bak orada orada üç tane oldu.
Sabuni.
Hangi sabunu?
Hangi sabuni olabilir abi? Bizim sabuni işte.
Her ikisi, ikisi de bizim.
Büyük sabuni işte.
Ha.
Posta.
Bizim sabunu diyorsa bizim sabunu. Şimdi iki tane sabunumuz var yukarıda. Biri bizim değil mi?
Tamam posta olan oğlum posta.
Ha tamam.
Arkadaşlar sanırım geldi. Şurada eğer oradaki başka kuş değilse odur. Kuyruğu gözüken. Hafif şöyle bir yem atsana oraya Emir. O köşeye at. Ha oraya. Ha. Ha. Bak yine yabani geldi. Yürü lan. Zar zor düzelttik, kendilerine getirdik onları.
Nereden geçtiğini gördün mü? Ağacın arasından geçti. Ah kaçak.
Ne kaçıyor abi?
Mavi.
Nerede?
Geldi gidiyor çatının üzerine doğru. Ah sabun da kaçtı.
Sabuni mi kalktı?
Sabuni geldi ama bir daha inemiyor abi.
Şimdi koyacağım.
Sıkıntı orada.
Gelecek, gelecek, gelecek. Koyacağım şimdi. Koydu.
Bak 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 bak. Hey maşallah sana aslan parçası. Arkadaşlar bakın. Geldi, tam inecekti, geri gitti. Maalesef arkadaş galiba gitti. Sanırım gitti, öyle gözüküyor. O kadar da güzel uçtu ya. Aha geldi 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 geldi. Aferin sana lan. Aferin lan sana eşek sıpası. Bu nasıl tam umudu kestim ha. Vallahi tam umudu kestim ha. Aferin lan sana. Tamam gözüme girdin. Keşke Derviş Ali'yi de aynı senin gibi yapsaydım ya.
Ali ulan Ali nereye gittin Ali?
Vallahi Derviş Ali'yi de onun gibi yapsaydım var ya. O da gelecekti, güzel olacaktı. Bölük tekrardan kendini toparlamış olacak. Ama maalesef ki bazı şeyler istediğimiz gibi gitmişti. Şu an bölüğün içerisinde hastalığı bitirdik diyebilirim arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok.
Tek limoni kaldı.
Tek hangi limonu?
Limoni ya.
Yok yok bir şey yok, o da düzel.
Yok biraz kalsın.
Yok düzeldi düzeldi. Herhangi bir şey yok. Kırmızı nakışlının kafası e, sallabaş oldu. Onu da düzelteceğiz bir şekilde Allah'ın izniyle.
Yemli mi?
Geri kalan geri kalan kuşlarımız herhangi bir sıkıntı yok. Yemlerini at önlerine Emir. Yemlerini de yesinler. Ha. Ama Mardinlerde hala hastalık devam ediyor arkadaşlar.
Bunlar nerede abi?
Mardinler hastalık. Emir fazla dağıtma oğlum, fazla dağıtma.
Vallahi lan.
Onların olduğu bölgeye koy tamam. Yerde dışkı mışkı oluyor, anladın?
Yok dedim dedim. Şeydir yani bir iç içe girmesinler.
Hı. Hadi afiyet hoş olsun. Alaca niye orada duruyor?
Yakaladım.
Hastalık bitti dedim. Hasta mı yoksa? Yemek verdi mi sen ona?
Ben biliyorum yemek yedim. Tek bana ne vereyim?
Yemedi mi? Niye yemiyor?
Halsiz.
Allah halsizdir. Ay vallahi halsiz.
Tamam dedim bitti.
Tam bitti dedim. O çıktı.
Bir de vurduğu kuşa bak.
İnşallah düzelir ya. Biraz durgun duruyor ama. Şu an
Yemeğini yiyen kuş öyle kolayca ölmez.
kefir de veriyorum.
Bak nasıl beyazlığını.
Hmm. Düzelir, Allah'ın izniyle düzelir. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoya tekrardan görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla, hoşça kalın.